Evet, Kos'tan herkese selamlar. Dün Bodrum'daydık. Bugün Kos'a geldik. Sabah hemen indik. Şuradan hemen yürüyünce zaten bu yazıya varıyorsunuz. Biraz buradan 100 metre ileride de Hipokrat'ın ağacı var. Biraz sonra Hipokrat'ın ağacının oraya gideceğiz. O Hipokrat kimdir? Hipokrat tıbbın babası olarak geçiyor. Kendisi Kos'ta yaşamış. Bu ağacın altında düşünmüş. Ağaç da şu anda koruma altında. Avrupa'nın en büyük yapılı ağacı olduğu söyleniyor. Biraz sonra oraya gidince de oradan da size çekim yapmaya devam edeceğiz. Evet, böyle bir kafeye oturduk. Ben bir tane cheese pie aldım ki bu bayağı büyük. Bu 2,5 euro. Şu kadar büyük. Burada da bir tane elmalı tartımız var. Bu da 2,5 euro. Aslında şunların ikisi 5 euro tutması lazım. Ama çaylar mı pahalı ne? 11,5 ödedik. Yani içecek pahalı. Tek onu söyleyebilirim. Diğer türlü yemekler ucuz gözüküyor. Kos'ta Roma kalıntıları var. Romalılardan kalma. Tabii eskiden Yunanlılardan sonra Romalılardan kalma yerler var böyle. Bayağı büyük bir alan. Tabii şu anda bir bu dikili sütunundan başka bir yer yok gibi gözüküyor. Zaten hemen şehrin yanında şurada çarşı var. Çarşıdan buraya ilerlerseniz zaten karşınıza çıkıyor. İçine girip dolaşabilirsiniz. Ücretli mi ücretsiz mi bilmiyorum. Sanırım şurada bir giriş var, ücretli olması lazım. Çarşıyı da gösterelim. Çarşı çok sakin. Güzel. Şöyle. Kadın durmadı hayret. <laughs> Herkes duruyor. Noel'de tabii daha güzel olabilir ama şu anda Noel geçtiği için halen süslemeler duruyor. Ama fazla da bir şey yok. Şurada bir süsleme var. Çantaları gece 9'a kadar yanımızda taşımak zorundayız. O yüzden her yarım saatte bir oturup dinleniyoruz. Melike de burada.
Selamlar.
Evet, bir tane ağaç bulduk. Her bulduğumuz yerde böyle oturacağız. Gördüğünüz gibi her yerde şuradaki gibi turunç ağaçları var. Ve üstü full dolu. Böyle merkezde bir yerde şu an.
Evet, Kos'un meydanına da geldik. Her yer bir meydana çıkıyor. Burası da şu gördüğünüz arkamdaki yer belediye binası. Yılbaşı ağacı kalmış burada. Şurada da bir cami var. Restorasyonda. Geçen gördüğümüz Hasan Paşa Camisi de restorasyondaydı. Bu da restorasyonda. Tabii cami olarak mı kullanırlar, başka bir şey mi yaparlar bilmiyorum ama böyle bir yerdeyiz. Böyle demesem olmaz zaten. Bir videoda da demesem olmaz. Şimdi buraya gireceğiz. Böyle bir bakınacağız neler var neler yok diye. Fiyatlara. Lokal bir markete benziyor. Daha çok hediyelik eşyalar var gibi gördüğüm kadarıyla. Baharatlar. Evet, şurada Kalamata zeytinleri var. Kalamata. Bilen bilir. Çok ünlü Yunanların Kalamata zeytini. Fiyatlar mesela şu fıstıki 1 euro. Fiyatları iyi yani. Kos Mozaik Müzesi'ne geldik. Mozaiklerden çok heykeller var ama. Burada gördüğünüz kocaman bir mozaik var. Şurada oturan Hipokrat ve iki tane daha ünlü kişi diyeyim. Birçok heykel mevcut. Biri sadece 3 euro. Yani kesinlikle gelinmesi gereken bir yer. 2-3 katlı olduğunu söyledi kadın. Sadece flashsız fotoğraf çekin dedi. Başka da bir şey demedi. Böyle Melike ile ayrıldık. O odaları dolaşalım. Bir yöneticinin, Türkiye'de özel sektör yöneticisinin suratı. Hipokrat'ın heykeliymiş.
Bir yandan okumaya çalışıyorum, bir yandan İngilizce, kötü İngilizceyle çevirmeye çalışıyorum tabii ama ben sadece birkaç mozaik görürüz diye gelmiştim. Bu heykeller için bile gelinirmiş yani. Heykellerin boyutu 2 metreyi çok rahat geçik. Burada bir savaşçı heykeli. Gördüğünüz gibi zırhı, kaskıyla. Burada da çömlekler var. Burada da bir heykel var. Afrodit heykeli. Nasıl ama yağcılık. Arada yapacaksın bunları. <laughs> Sağ eller, sol elleri havaya kaldırmışlar. Bunların kellesini uçurtmak lazım. Solcu bunlar kesin. Ay. Evet, Türk kadınların ilgisini çekecek şeyler. Altınlar. Şimdi Eskişehir'e doğru geldik. Kos'un antik küçücük çarşısına geldik. Nereye hatırlatıyor? Datça'nın ara sokakları. Ama Datça'dan farkı ne? Kazık yok. Her şey normal. Çoğu yer kapalı, ondan dolayı bir manzara bakımından bir şey çekemiyoruz ama belki de cumartesi olduğundan dolayıdır. Evet, neredeyse her yer kapalı. Fazla yapacak bir şey yok. Biraz sonra mozaik müzesine belki gideriz. Bir mozaik müzesi varmış ünlü.
Bol bol yarım saatte bir saatte bir sırtımızı dinlendiriyoruz. Sırt çantalarımız arkada çünkü. Taşıdıkça ağırlaşıyor. İçinde 3-4 kilo anca var ama taşıdıkça o kilo 15-20 kilolara çıkıyor yani. Öyle hissiyat oluşuyor. Öyle sessiz, sakin, kimsenin olmadığı bir yere geldik. Sushi bar olsa da yesek. Güzel taş evler var burada. Şöyle göstereyim. Kimsecikler yok. Bir arkadan gelen 3 Türk var. Bir de biz. Bu kadar. Melike bir tane gyros aldı. Yanında kola. Gyros 4.30. Ben de bir tane souvlaki aldım. O da 4.30'du. Bir tane Heineken aldım. 3 euro. Heineken da alsan, onların kendi birasını da alsan 3 euro. Şöyle bir durum oldu. Bayağı yanmışım bu arada ya. 10 dakika arayla havalimanına giden son otobüsü kaçırdık. En son otobüs cumartesi günleri 3.30'da var. Kos'un şehir merkezinden havalimanına. Ve bizde şu anda otobüs motobüs yok. Bu yüzden taksicilere sorduk. Taksici 40 euroya götürecek. Yapacak bir şey yok dedik. Yani gitmemiz lazım. Vereceğiz artık. Sonra dedik yemek yiyecek yer var mı? Taksici dedi gelin ben sizi götüreyim dedi. O bedava olsun dedi. Taksicinin numarayı aldık. Bizi bir yemek yiyeceğimiz yere bıraktı. O adı O is Osia mı? Osia mı diye bir yer. Osia, aynen Osia diye bir yere bıraktım. Osia nerede? Limandan iniyorsunuz, Kos limandan. Çıkışta sağa dönün, dümdüz yürüyünce karşınıza bu yer çıkacak zaten. Fazla da açık bir yer yok. Balıkçıya oturmak istedik. Tam oturacak. Kapattık dedi. Saat 4'te balıkçı kapattık, oturmayın dedi. İçeride millet vardı ama onlar yiyordu. Bize oturamazsınız çünkü biz kapatıyoruz dedik. Nerede yemek yiyeceğiz deyince ben buralı değilim dedi. Ben bilmiyorum dedi.